Teknosafari'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Özel bir röportajımız var bugün. Kim var karşımda? Monster Notebook Pazarlama ve Kurumsal İlişkiler Müdürü Bahri Can Uysal. Hoş geldin Bahri.
Hoş bulduk abi.
Çip krizi var mı?
Çip krizi vardı. Onu herkes biliyor zaten. Daha önce de söylemiştik biliyorsun yani bunun açıklamasını da yapmıştık daha önce. Ama çok şükür etkilenmeden yolumuza tam gaz devam ediyoruz.
Evet, iyi bir planlama sonucu oldu herhalde bu. Yani bu öngörünüzle alakalı.
Aynen öyle. Aynen öyle yani biz çok önemli lokal ODM'lerden biriydik yakın zamana kadar. Şimdi artık global pazara oynuyoruz. Dolayısıyla biz çok fazla şeylerden etkilenmedik açıkçası. İyi bir planlama yaptık daha öncesinden. Bunu öngördük ve etkilenme ihtimalimiz yok muydu?
Öngördünüz.
Vardı. Bunun da açıklamasını daha önce yapmıştık zaten bir basın bildirisiyle.
Hı hı.
Piyasaları kötü etkileyebilir diye. Ancak çok şükür etkilenmeden piyasadaki yükselen talebi karşılayabiliyoruz şu anda.
Şimdi onu soracağım zaten. Şu anda pandemiyle birlikte aslında bu bilgisayar ve çevresel donanımlara ciddi bir talep artışı oldu. Çünkü insanlar eskiden ofisinde veya da okulundayken kullanabilme imkanına sahip olduğu cihazları evlerde de kullanması gerekti ve evde öyle bir yatırım olmadığı için de bir boşluk oluştu. Bu sizi nasıl etkiledi? Bu hızlı bir dönüşüm oldu. Aslında en iyi etkilenen anlam, hani bu pandemi kötü bir şey tabii ki ama ticari tarafta da sizi çok iyi etkileyen bir dönüşüm sebebi oldu.
Maalesef. Ya aslında buna pozitif veya negatif gibi bakmıyorum ama kültürel bir değişim oldu. Bu pandemi çok farklı şekillerde hayatımızı idame ettirmemize yol açtı.
İş yapış şekilleri.
Çevrim içi süreler dediğin gibi arttı. Artık insanlar online kanallar üzerinden iletişim kurmaya başladılar. Aslında bizi değil, bizim pazarımızı etkileyen bir yapısı oldu. Dolayısıyla 2020 özellikle pazarı çok iyi, çok büyük geniş, pazarın çok büyük genişlediği bir dönem oldu.
Hı hı.
Bu ihtiyaçlar hala devam ediyor. Tabii bu sadece bilgisayar tarafında değil, bir yandan da çevre birimleri tarafında da çok ciddi bir ihtiyaç doğdu.
Tabii bir sürü donanıma ihtiyaç oldu.
Dolayısıyla biz de burada aslında şeyi gördük, buradaki ihtiyaçları görüp çevre birimleri, aksesuarlar tarafındaki ürün gamımızı çok genişlettik. Ve 2021'in ilk yarısında satışlarımızı Pusat serisi ekipmanlardaki satışlarımızı %128 büyüttük.
Ciddi bir artış bu.
Aynen öyle. Çünkü şöyle düşünüyoruz. Aslında bunu Monster Vast etkinliğinde de biz dile getirmiştik. Hatta benim sunumum vardı.
Hı hı.
Biz ürünlerimizi aslında small office, home office konseptine göre dizayn etmeye başladık. Çünkü aynen öyle.
Fiziksel de bir değişim oldu yani.
Sonuçta ürün gamımızda bir değişiklik oldu. Çünkü insanlar artık evinde otururken iletişimin deneyimi çok önemli. Yani bu sadece internet bağlantısıyla alakalı değil.
Tabii.
Kullandığınız ekipman da çok büyük bir önem arz ediyor. Kullandığınız webcam, mikrofon, kulaklık, monitör.
Pek çok insan evine ışık aldı ya.
Aynen öyle.
Toplantıda daha güzel gözükecek diye.
Aynen öyle yani bambaşka bir hal aldı yani.
Bak, televizyonculukta bizim şey vardı, kelebek bağlantı, pencere içinde bağlantı derler ya. Artık herkes o pencerelere girdi ve orada iyi görünmek istiyordu. Yani giyinip kuşanıp böyle alt taraf farklı olabilir ama Orada neler gördük biz televizyonlarda.
<laughs> Hafif pijamayla falan katılanlar çok büyük kazalara yol açtı ama yani biz o taraftaki ihtiyacı da karşılamak için daha önceden planlamamızı yaparak bu işin ilk zamanlarında bu işi görüp işte webcam gibi, yayıncı mikrofonu gibi, kulaklık gibi birçok aksesuarı, çevre birimini ürün gamımıza ekledik.
Aynen. Yan donanımı.
Hatta monitörümüz özellikle çok ciddi dikkat çekiyor burada.
Hı hı.
Arion, bunu biraz daha farklı pozisyonladık. Pusat serisinin altında değil de Arion olarak pozisyonladık. Çünkü çok ciddi bir fiyat performans ürünü. Almanya'da da özellikle 32 inçlik versiyonu çok ciddi şey aldı, talep aldı ve Amazon'un seçimi olarak Amazon DE'de pozisyonladı, öne çıkarttı cihazı.
Öne çıkarttı. Çok iyi. Şimdi aslında Almanya tarafına da geleceğim. Artık Monster Notebook dediğimizde global bir şirketten bahsediyoruz. Sadece Türkiye operasyonu değil. Ben Monster Notebook'u ilk duymam sebebim oyun tarafında çok öne çıktınız. Yani bir oyun bilgisayarı gibi benim algım vardı. Son bir, bir buçuk yılda bu çok hızlı bir şekilde daha farklı alanlarda da kullanabileceği anlamına geldi hayatımızda. Peki oyuncu tarafında oyun oynayan insan sayısı da çok fazla arttı. Evde durmayla beraber oyuna harcanan mesai de arttı. Dolayısıyla orada da iyi makineler istendi. Orada nasıl konumlandırdınız kendinizi?
Son teknolojiyi kullanan yüksek performanslı laptoplar aslında günün sonunda. Ama biz bunu yüksek performanslı bir oyun deneyimi yaratmak için kullanıyoruz. Aslında o taraftaki ilginin artmasını da bizden çok şey tarafındaki, Steam tarafındaki sürelerle de görebiliyoruz. Yani 2020'de özellikle o karantinanın ilk zamanlarında çok ciddi bir patlama yaşandı oyun sürelerinde.
Tabii.
Yani Counter Strike mesela, ben Counter Strike'a şey yazdım, sardım biraz karantina döneminde evde takılırken falan arkadaşlarımla. Normalde böyle 1 milyonlar falan görürken böyle 5 milyonlar falan gibi rakamlar, tam rakamları hatırlayamıyorum ama böyle uçuk rakamlar ortaya çıkmaya başladı online olan insanlarda.
Yani ciddi bir misli misli artış oldu.
Tabii insanlar evde başka ihtiyaçlarını da gidermek için bilgisayara ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı.
Çünkü işte evde artık 4 kişilik bir ailede anne baba çalışıyor, çocuklar okula giriyor, okula derslerini şey yapmak zorundalar.
Online eğitimlere giriyor.
4 kişilik bir aile olarak düşünürseniz 4 kişinin aslında bilgisayara veya online platformlara erişebilecek bir cihaza ihtiyaç duymaya başladı. Ama bunları alırken de tabii bizim hedef kitlemiz oyun tutkunu olan insanlar da dedi ki almışken abi oyun bilgisayarını alalım.
Sağlam bir şey alalım.
Aynen. Bunun için de en iyi adres Monster Notebook. Bunu şunun için söylüyorum. Yani kendi tarafımdan söylüyorum. Bu taraflı bir yorum tabii ki. Yani sonuçta bu şeyin markanın temsilcisiyim.
Bir markayı temsil ediyorsun.
Ama biz şunu istiyoruz. Hep şunu hayal ediyoruz. Biz en yüksek teknolojiyi en ulaşılabilir fiyatla oyunculara ve aslında diğer başka alanlara da sunmaya çalışıyoruz.
Peki bu çok yoğun satış, adetli satış, servis tarafını yani satış sonrası destek tarafını üzerine bir yük bindirdi mi? Orada nasıl bir tedbir aldınız?
Ya tabii ki bir yük bindiriyor. Servis tarafında hani bizim geri dönüşlerimiz çok fazla değildir ama tabii ki operasyon sadece bunun servis tarafı değil, bir yandan da üretim tarafı var.
Hı hı.
Çünkü biz özelleştirilebilir cihazlar satıyoruz. Yani SSD, RAM vesaire gibi özelleştirilebilir donanımları olduğu için bu işin bir üretim mekanizması da var. Bunun için İstanbul Kartal'da 6000 metrekarelik bir alanda üretim ve teknik servis operasyonumuzu taşıdığımız bir operasyon merkezimiz var. Aynı zamanda burada bir showroom açmayı planlıyoruz. Devasa bir showroomumuz olacak.
Evet, onu telefonda konuşmuştuk hatta daha toplantıda. Orada biz de etkinlik yapmak isteriz. Mümkün müdür?
Mümkündür tabii ki. Yani orayı biz biraz evet üstümüz olarak kullanmak istiyoruz.
Hub olarak kullanmak gibi bir durum var.
Çünkü etkinlik ve diğer işler, bu işte e-spor organizasyonları, başka başka insanları, profesyonelleri, işte guruları, mentorları diğer insanlarla bir araya getirmeyi biz kendimize bir misyon olarak görüyoruz bir yandan da.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bir farklı bir plan olmazsa burada etkinlikler yapmayı da planlıyoruz.
Pandemi de müsaade ederse 2022'de orada saha çalışması olacak.
Aynen öyle.
Peki şeyden bahsetmek istiyorum. Bu ambasador programınız var. Monster Ambassador programı. Burada kriter nedir? Kimler başvurabilir? Burada hani her ambasador seçtiğiniz nelere kavuşuyor? Ne avantajlar sağlıyor? Ve ondan ne bekliyorsunuz? Belki de izleyenlerden de şu anda buna aday olan insanlar var.
Çok seviniriz. Monster Ambassador programı aslında şuradan çıktı. Bu temelde bir marka elçiliği programı. Bize yıl içinde işte biz çok fazla influencer'la çalışıyoruz aslında. Herkesin tanıdığı, bildiği ve takdir ettiği influencer'larla çalışıyoruz bir yandan.
Hı hı.
Ama bir yandan da ekosistemin içinde buralara ulaşmaya çalışan, biraz daha orta seviye, başka alanlarda da hatta sadece oyun değil farklı farklı alanlarda da içerik üreten bir sürü arkadaşımız var ve bize çok sayıda başvuru geliyor bununla ilgili. Biz buraya kayıtsız kalmak istemedik ve bu işi bir programa merkezine alan bir program oluşturmak istedik.
Bir fırsat yaratmak istediniz.
Bu anlamda geçtiğimiz ay Monster Ambassador program hayatına başladı. İlk üyelerini kabul etti ve kampanyalarını yapmaya başladı arkadaşlar. 50 kişilik bir topluluk şu anda.
50 kişiyle başladınız direkt.
Aynen öyle, 50 kişiyle başladık ve bu arkadaşlar sadece oyun anlamında içerik üretmiyor. Fotoğrafçısı var içinde. Daha moda içerikleri üreten arkadaşlar da var. Mimarlar da var vesaire gibi aslında biraz daha geniş perspektifli bir program, Monster Ambassador program.
Ha, güzel.
Burada Twitch, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter ve LinkedIn'de içerik üreten herkese açık aslında. Kotamız var sadece, üye sayımız var. Biz o kota sayısına göre başvuruları değerlendiriyoruz ve programa dahil ediyoruz arkadaşlar. Platforma girdikten sonra işte ürün listemiz var. İstedikleri ürünleri geçici süreyle temin ediyorlar.
Daha sonrasında kampanyalarını yapıyorlar. Bizim verdiğimiz hedefler doğrultusunda. Aylık olarak belirlediğimiz ödül havuzundan kendi paylarını alıyorlar.
Hı.
Bu işin sonunda. Bu ayki ödül havuzumuz 50 bin lira civarı olacak.
Her ay böyle bir ödül dağıtımı olacak yani.
Her ay böyle ödül dağıtımı oluyor.
İyi, hedefleri tutturuyorlar mı? Nasıl gidiyorlar?
Muazzam gidiyor. Yani ilk ayın şeyleri benim beklemediğim ölçüde güzeldi ve bir yandan da platformu geliştiriyoruz beraber. Arkadaşların hevesleri de çok hoşumuza gidiyor. Geliştirmemize de yardımcı oluyorlar.
Aslında o çok güzel. Geri dönüş almak ve ona göre şekillendirmek bence önemli.
Çok çok kıymetli.
Devam edecek değil mi? Böyle bir tarihiniz yok. Şu tarihte bitireceğiz.
Yok, hayır.
Artık böyle bir sistem kurdunuz siz.
Bu sistemi aslında büyütüp yurt dışına globaldeki operasyonlarımıza nasıl uygulayacağız onların peşindeyiz şu anda.
Onlara da uygulanacak. Şimdiki sorularımdan bir tanesi aslında o yurt dışı operasyonları gerçekten gurur verici bir kere Monster Notebook'un. Alexanderplatz'ta açtınız. İFA'ya gidersem ziyaret edeceğim kesinlikle mağazanızı.
Mutlaka çok bekleriz.
Almanya operasyonu nasıl gidiyor? Bir de Dubai operasyonu üzerinden Suudi Arabistan ve Mısır'a açılmak gibi böyle büyüme eğilimindesiniz. Gerçekten lokal bir firma olarak yurt dışına açılmanın güçlüğü neydi? Açtınız mı? Hala sıkıntı çekiyor musunuz? Nasıl gidiyor?
Şöyle aslında bu son sorunun cevabını ben vermesem daha iyi olur. Burada belki seni strateji ve büyümeden sorumlu genel müdür yardımcımız Cem Çerçioğlu ile tanıştırırım ve onunla sohbet edersin. Çok kıymetli yorumları olacaktır.
Tabii ki.
Ben diğer taraf için söyleyeyim, yani global pazara açılma tarafıyla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Biz Türkiye'den çıkan bir global firma olma hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Bir yere lokalize olmuş durumda değil, aslında çok uluslu bir şirket gibi davranıyoruz.
Hı hı.
Burada işte Kıbrıs'ta operasyonumuz var. Dubai'de bahsettiğin gibi bir operasyonumuz var. Buradan işte Suudi Arabistan'a ve bölge ülkelerine de şey yapıyoruz.
Servis hizmet veriyorsunuz.
Servis verebiliyoruz. Berlin bizim Avrupa operasyonumuzun merkezi. Burası çok önemli. Biz geçtiğimiz senenin sonunda bu tam karantina döneminde bu zor süreçlerin başında açtık Berlin'i.
Evet, o da bayağı iddialı bir karar yani pandemide global bir büyüme hedefi koyup fiziksel mağaza açmak.
Aynen öyle yani biz aslında tabii hazırlıkları biraz daha öncesinde yapılmıştı ama bunu ertelemedik ve açtık. Oradaki geri dönüşlerden de çok mutluyuz aslında. Dediğim gibi yani bu kadar kısa zamanda işte bazı ürünlerimiz Amazon'un seçimi olarak servis ediliyor.
Hı hı.
Bahsettiğimiz bu 32 inçlik Arion monitörümüz. Bunun yanında bir ürünümüz Abra klasmanındaki laptoplarımızdan biri V15 serisi İmtest adındaki kuruluş tarafından en iyi fiyat performans ürünü sertifikası aldı ve aylardır web sitelerinde bunu gösteriyorlar.
Peki bir şey soracağım. Şimdi Türkiye'de ciddi bir tecrübeniz, birikiminiz vardı. Globalde bir operasyona başladınız. Türkiye'deki tecrübelerinizle kıyaslayacak olursan yurt dışındaki operasyon yapmak, böyle bir büyüme için bir yatırım yapmak nasıl sonuçlandı? Yani buradaki tecrübeleriniz çok işinize yaradı mı yoksa orada bambaşka bir dünya mı vardı?
Ya şöyle, biz aslında global düşünüp lokal hareket eden bir ekibiz. Burada işte yeni reklam kampanyamıza örnek gösterebilirim. Gaming is Cool kampanyası Ads of the World, dünyanın en büyük reklam arşivi platformunda top 10'de yer aldı. Yani global bir açılım yapıyoruz çünkü. Global bir söylem yapıyoruz ama tabii ki her ülkenin kendine ait kültürleri var ve orada aynen öyle lokalize olmak zorundayız.
Hı hı. Lokalize olmak zorundasın.
Ve aslında şöyle, Alman toplumu bizim buradan taşıdığımız kültüre de çok iyi adapte oldu ya ve bu onlar için çok şeydi, farklı bir deneyimdi. Çünkü bizim satış sonrası hizmetlerimiz, satış sonrası vaatlerimiz çok kuvvetli olduğu için örnek veriyorum, ömür boyu bakım garantisini Alman toplumu duyduğunda nasıl yani oluyor?
Hı hı.
Aynen, gerçekten yani ömür boyu ben cihazımı götürüp orada bakım yaptırabilir miyim oluyor yani çünkü ömür boyu bakım garantisi dediğiniz şeyde biz ürününü kişi ücretsiz kargoyla teknik servisimize gönderebilir ya da kendisi getirebilir.
Gerçekten mi diye
Termal macunu değişiminden bütün temizliklerine ve bütün driverların kurulumuna kadar her şey yapılır ve ücretsiz olarak müşteriye teslim edilir. Bu ömür boyu garanti süresi bitse bile devam eden bir proses.
alabileceği bir hizmet.
Çünkü biz aslında ürünlerimizin uzun ömürlü olması gerektiğini düşünüyoruz. Kısa ömürlü ürünler sunup daha fazla satış yapmak değil. Aslında biz kalıcı bir Monster Notebook komünitesi kurmak niyetindeyiz, tutkusu içindeyiz. O yüzden böyle
Bunu yapmak için de böyle adımlar atmanız gerekiyor.
adımlar atmamız gerekiyor ve Alman toplumu da Türkiye'deki gibi çok pozitif karşıladı bunu. Hatta inanamayanlar falan çok fazla yorumlar alıyoruz böyle. Nasıl yani, hani garanti kapsamı bitse bile mi sorularını alıyoruz.
Seneye if olursa gideriz, bir mağazayı da keşfederiz.
Çok seviniriz. Hatta bir sonraki sene belki İngiltere'ye gideriz beraber seninle. İngiltere operasyonumuz da başlıyor çünkü.
Oo, çok iyi.
Bahsettiğim Cem Bey, hatta gittik bile.
O da Londra'da mı düşünüyorsunuz onda?
İngiltere'de şu anda Cem Bey geçtiğimiz haftalarda İlhan Bey de şey paylaştı.
Dükkan mı bakıyor? <laughs>
Cem Çerçioğlu, strateji ve büyümeden sorumlu genel müdür yardımcımız İngiltere'ye ayak bastı ve şirket kurulumumuzu yapıyor şu anda.
Oo, o zaman o da duyuracağız.
Yakın zamanda oradaki açılımımızı da yapacağız.
Süper. Başarınızın devamını dilerim Bahri. Çok keyifli sohbet oldu.
Çok sevindim. Ben de çok sevindim.
Belki birkaç ay sonra nasıl büyüdüğünüz üzerine, daha da büyüdüğünüz üzerine sohbet ederiz. Bizim gurur duyduğumuz haberler bunlar. Türk markalarının gerçekten hani ayakları yere basar şekilde dünyada da kendini göstermesi bizim için değerli.
Çok teşekkür ederiz.
Geldiğin için çok teşekkürler.
Bizim için de desteğiniz çok kıymetli. Çok sağ olun.
Bu zaman olmayacağız da ne zaman olacağız?
<laughs> Eyvallah.
Evet, Teknosafari'de röportajlar devam edecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.